Evet, şimdi hazırlandım. Çıkıyorum dışarıya. Bir arkadaşımla buluşup işlerimi halledip geliyorum. Geziyorum. Arkadaşım buradan geçmişsin. Merhaba. Şimdi bugün ee, en yakın arkadaşım geliyor. Geldi. Hatta yukarıda. Sabah kalktım. Aslında videoyu sabah başlatmak gibi bir niyetim vardı ama başlamadım. Neden? Çünkü saçma bir gündü. Sabah bugün hmm, ders seçimlerimiz vardı. Ders seçimlerimizi yapacakken aksilikler çıktı. Derslerim normalde her zaman çakışır. Bu sefer çakışmaya tuttu. Çakışmasını istiyordum ki ikinci öğretimlerle beraber ders alayım falan derken çakışmadı derken şu saatteyiz. Ee, bir şeyler hazırladım ve bir kek yapmışım. Şimdi keki beraber çevirelim istiyorum, tamam mı? Kek. Bir insan kek yapar da o kadar mı olay olur ya? Şimdi kek üzerimi tanımıyorum arkadaşlar. Kendi üzerime kek de tanımıyorum. Çevireceğim. Dedim ki beraber çevirelim. Çıkarmadım gerçekten. Şimdi ilk defa çıkaracağız birlikte. Dedi ve bir daha keki çeviremedi. Şimdi tabak. Bismillah. Hazır mısınız? Sanki bir tık eğebilirim kameramızı. Allah'ım sen utandırma. <gasps> Ya var ya cuk diye çıkıyor ya. Nasıl yapıyorsun ya bu keki? Kek ki kalıptan çıkarma konusunu üstüme tanımıyorum. Varsa iddialı olan gelsin konuşalım. Konuşalım sadece ama. Neyse ben şimdi hazırladım, tamam mı? Yukarı çıkıyorum. Görüşürüz.
Biz öyle şeyler söylesen yani olduğun gibi videolarda görünsen kesin fenomen olursun. <laughs>
Güzel olmak suç mu? Çok güzel çıktığını söyledim de o da dedi ki kendin olduğun gibi davransan aslında neler olur dedi de ki ben olduğum gibiyim ya.
Doğru.
<laughs> Çok mütevazı bir insanımdır normalde, niye böyle oldu ki?
Kesinlikle.
Çay oldu. Kaç yıl oldu canım kankam?
Neye?
Tanışalı.
On herhalde.
Annem açık çay dememiş. İstemem açık çayı. on yıl oldu.
Biz Kürdüz, biz şey severiz, <laughs> demli çay.
Biz de. Aynen. Sen var öyle bir Kürt'e gideceksin ki var ya.
Hayırlısı olsun inşallah.
Şimdi bizim şöyle bir şeyimiz var. Ben Kürdüm. Ee, arkadaşım Kürt değil.
Ee, Kürt erkeklerine bayılıyor.
Hemen katılıyorum.
<laughs>
Oo, en sevdiğim.
Ve annesi de şöyle bir şey var ki asla Kürtlere vermem diyor artık ya, gerçekten bu devirde de böyle şey de demezsin ya. Neyse yani.
İşte.
Hayır, bizi de tanıyor aslında ama asla Kürtlere vermem kızımı diyor ama kız da bir o kadar <laughs> Kürt aşık.
Asla. Oo, bayılırım, bayılırım.
Kürt taliplerimizi bekliyoruz. Varsa Kürt arkadaşlar.
Bitlis, Siirt. <laughs> Mümkünse oralar çok hoşuma gider.
Ben Bitlis'e dair kimseyi tanımıyorum abi de.
Aa, ben Bitlis'i çok severim.
Ben Doğu bölgesini bilmiyorum ama sağ olsun kendisi çok hakim.
Tatvan mesela, Tatvanlar çok iyi olur.
Ben de tek bildiğim kendim.
Hizanlar belki ihtimalle.
O da bizimkiler de asimile olmuşlar zaten. Neyse arkadaşlar öyle işte. Ay aşırı rengi yakıştırırım kendime.
Evet, bu renk açmış seni.
<laughs> Teşekkür ederim. Neyse.
Songül bir şey yazmış.
Şimdi <clears throat> ben bizden bahsedeyim. Biz lisedeyken e, tanıştık. Ondan sonra benden nefret ederdi. Ben de hiç sevmezdim kendisini.
Hiç sevmez gerçekten.
<laughs> Hayır bak şimdi benden nefret ediyor ama benim ona karşı hiçbir şeyim yok yani. Hani ben öyle insanlara çok takan birisi değilim.
Olsun. <laughs> Hemen kendi şey yap.
Takınca da öyle bir takıyorum ki benim de öyle bir psikopatlığım var abi. Bir insana önem verdim mi yani bitmiştir. Aşırı takarım. Ama takmıyorsam da o kişi benim için hiç umurumda bile değildir. Sonra işte benden nefret ediyordu kendileri. Kendi kendine geldi, arkadaş oldu benimle. Nasıl başladık onu da bilmiyorum ama sonra lise bitti.
Ben, ben mi geldim senin arkadaş oldum?
Biz aynı yerlere, stajyerden de aynı yerlere denk gelmiştik. Lisemiz bittikten sonra biz bir arkadaş grubuyduk. Sen git bizim bir tane arkadaşımız evlen. Sonra gel benim komşum ol. Şu an karşı komşum gibi bir şey yani. Aynı yerde oturuyoruz. Biz onda toplanıyoruz. O yüzden artık böyle bağımız biraz daha artmış gibi bir şey oldu. Kopmadık yani birbirimizden.
Evet. İki de kopmadık.
Evet elhamdülillah. Birbirimizden başka arkadaşımız da yok.
Yok, evet.
<laughs> Tabii İstanbul'da bizim kızları.
O yüzden birbirimizin kıymetini bilmemiz lazım.
Bizim kızlar şey yapmasın şimdi. Yani şey İstanbul'da sağ olsunlar.
Evet.
Çünkü başka arkadaşım olunca bir şeyler oluyor bunlara.
Evet.
Triplere giriyorlar.
Hoşlanmıyoruz öyle şeylerden. Herkes haddini bilsin.
Neyse ki İstanbul'da canım kankam. Gamze şimdi bizi gebertecek.
<laughs> Bana da ilgilendirmez.
<laughs> Bizim kızlarımız da tabii ki üniversite ekibim de sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Ya, tabii sevebilirsin, ona bir şey demiyorum. Ama kıyas yapılmaz yani.
Onlar da benim arkadaşlarım. <laughs> Bir şey diyemedim. Öyle yani. Neyse. Şimdilik bitirelim.
Şimdi kendimize çalış.
Bitti. Ve yapmayı en çok sevdiğim organizasyonu yapacağız birlikte. Hazır mıyız? Şurada bir hazırladım. Hoş geldin Ramazan. Yapacağız. Ee, oturayım şimdi yerime. Şimdi ben bunu geçen sene e, Trendyol'dan sipariş vermiştim. Şimdi onu birlikte yapacağız. Ramazan süsünü. Ne yapacağız? Heh, elimizde ne var? Bir adet hoş geldin Ramazan yazısı. Bir adet değil, iki adet şöyle yıldızlarımızdan var. Ondan sonra balonlarımız var. Böyle yazılarımızı oluşturdum. Hoş geldin Ramazan yazısı.
Bunları zaten görmüşsünüzdür. Ee, ne denir? Trendyol'da. Heh, Trendyol'da bunların hazır bir şekilde var. Göstereyim. Böyle. Bunları yapacağız. İlk önce balonları şişirmekle başlıyorum. Şişirelim. Şimdi tüm balonlarımız şişti. Balonlar hazır. Şöyle paketin içerisinde böyle bir balonları ne diyor? Balon dekorasyon şeridi. beş metrelik bir şerit geliyor. O şeridin içine balonları yerleştireceğim. Biz bunu geçen sene almıştık. K Y K odasını süslemiştik. Aynı zamanda mescidimizi, e, yurdun mescidini süslemiştik. Sonra ben aynı paketten bir tane de kendime aldım ev için. Şöyle şeridimiz var. Ondan sonra bu şeridi geçireceğim. Sonra biz Ramazan geliyor diye odamızı süsledik. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Bakın tavsiye ediyorum. Böyle Ramazan'ın gelişine sevinmek zaten imandandır. Ee, bir de böyle hani etrafınızdaki insanlara teşvik edersiniz. Hoş oluyor. Ee, şuradaki balonları alabilir miyim? Evet, diğerini de verebilir. Şimdi bunları yapınca ne anlamı var diye denebilir. Ama bence çok anlamı var. Çünkü yılbaşı zamanı falan böyle evler süsleniyor. Diğer insanlar süsleniyor, süslüyor. Biz neden yapmayalım? Neden biz Ramazan'ın gelişini coşkuyla karşılamış olmayalım? Öyle değil mi? Bence öyle. Bugün de ayrı bir stresli bir gün biliyorsunuz. Ay bismillah. Ödümü kopardım. Kedi geldi. Ee, bugün ders seçimlerimiz vardı sabahtan biliyorsunuz. Bu üniversitelerde ders seçimlerden her seferinde bu kadar stresli olur bilmiyorum. Yine bir stresli bir ders seçimi zamanıydı sabah. Neyse hallettik. Öyle. Balonları takıp geliyorum. Evet, son balonumu da geçirdim şeritten. Ve balonlarım hazır. Balonları şöyle yaparsam biraz. Arkadaşlar şu kısmı düşünüyorum. Sizce nasıl? Şimdi var ya bu tarz şeyler eve küçük çocuklar geliyor, çok ilgilerini çekiyor. Şuradan şöyle biraz keseceğim.
Şu kapının üstüne şu şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi arkamdaki kısmı görüyorsunuz. Ee, bazıları şeride sığmadılar. Şeridin dışından koptular. Onları o yüzden kimisini şöyle tavana yapıştıracak şekilde yaptım. Kimisini kapıya sabitleyecek şekilde yaptım ve elimde şöyle bir ışığım var. Işığı da şimdi balonların arasına dolayacağım. Ama belki yazının içinden de geçirebilirim. O yüzden sanırım ilk önce yazı yazmakta yarar var. Şöyle bir yazımız var. Yazıp geliyorum. Ay, işte bu neydi bunun adı? Kandil tarzı şeyler var. Bunları yapıştırmayı düşünüyorum ama nasıl yapabiliriz bilemiyorum. Sizce yapıştırmalı mıyım? Şurada olabilir. Veya şöyle. Ne dersiniz? Olur. Yapıştıralım. Şimdi elimde böyle e, yıldız şeritleri var ya hani. Bu yıldız şeritlerini asacağım ama bu yıldız şeritlerini de işte evde kedi var ve o kedi bunları mahvedebilir. Nasıl yapabilirim? Bilemiyorum. Ve bunlar ışığa dolanmışlar. Sanırım bunlar çok da estetik durmadı. O yüzden önceliğim ışığımızı şöyle balonların arasında dolmak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde yaptım. Şimdi size arka planda bir de göstermek istiyorum. Şimdi şu şekilde yaptım. Şuraya böyle ışıkları doldurdum. İçine saracak şekilde getirttim. Şöyle aşağı doğru şu şekilde indirdim. Şuradaki ipler çok hoşuma gitmedi ama nasıl kapatabilirim bilmiyorum. Belki oralarda bir şeyler yapıştırırım sonrasında. Şu şekilde böyle indirdim. Böyle oldu. Sanırım bu video burada bitecek. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.